Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün pek çoğunuzun aslında bana sormuş olduğu bir soruyu cevaplamak istiyorum bu videoda. Koreliler Türkler hakkında ne düşünüyor? Veya işte oradayken Türklere nasıl davranıyorlar? Kötü davranıyorlar mı? Vesaire bu gibi sorular bana çok geliyor. O yüzden ben de sürekli tek tek cevap vermek yerine bu videoyla şöyle bir hepsine cevap vermiş olayım istedim. Şimdi e, bildiğiniz üzere ben Kore'deydim bir süre boyunca ve aynı zamanda oradan birçok video da çektim. E, gezinirken onları da izleyebilirsiniz. Yine YouTube kanalımda var. Tabii ki bu süreçte pek çok Koreli ile tanışma, konuşma vesaire şansım da oldu. Zaten ilk önce Kore'ye gittiğinizde sizin görüntünüzden dolayı yabancı olduğunuzu anlıyorlar. Yani haliyle bakınca e, Koreli olarak gözükmediğimizden direkt zaten aa bu kişi bir yabancı diyebiliyorlar. Şimdi böyle durumlarda örnek veriyorum bir restorana gittiğinizde, bir kafeye gittiğinizde vesaire hani merak edip soran insanlar olabiliyor. Yani nereden geldin, nerelisin gibi gibi. Hatta özellikle böyle biraz daha yaşlı teyzeler bunu çok merak ediyorlar. Aslında bu bizim Türk teyzelerinde de olan bir özellik değil mi? Yani böyle mesela bir duraktasınız ya da ne bileyim otobüste oturuyorsunuz falan, genellikle yanınızdaki teyze böyle sizinle muhabbet etmeye falan çalışabilir. Aslında Kore'de de buna çok benzer olaylar e, yaşanıyor ve bence bu noktada çok benziyoruz. Ben öncelikle Türk olduğumu söylediğimde çok şaşırıyorlardı. E, Aa, Türkiye'den mi geldin vesaire vesaire diye. Ama şöyle bir en baştan almak istiyorum aslında bu e, tüm her şeyi. Evet, şimdi en başından başlayacak olursam hemen şöyle bir giriş yapayım. Ben e, Güney Kore'ye ilk gittiğimde Incheon e, havaalanına gittim öncelikle. Zaten önce oraya iniyorsunuz. Incheon'dan Seul'e geçmeniz gerekiyor. Normalde Incheon'dan Seul'e e, farklı yöntemlerle gidebiliyorsunuz. Popüler olanlarından birisi metro, diğeri de ekspres treni. Şimdi şöyle, hani metro ile gittiğiniz zaman sizin herhangi bir biletiniz olmuyor ya da herhangi bir yeriniz vesaire olmuyor. Normal metroya nasıl biniyorsanız biniyorsunuz. Yer varsa oturuyorsunuz, yoksa ayakta duruyorsunuz vesaire. Fakat ben Türkiye'den hani Güney Kore'ye uçtuğum için gerçekten çok yorgundum. Bu yüzden ekspres trene binmek istedim ki hani yerim olsun biletimde e, gidip oturayım istedim. Bir de eşyalarımı koyacağım bir yer olsun vesaire. Neyse işte bileti almaya gidiyordum. Ee, orada bir otomat var, oradan almanız gerekiyor bileti. Orada bir tane görevli bana yardımcı oldu. İşte biraz böyle konuştuk ve bana bir anda dedi ki hani sen Türkiye'den mi geldin? Ben de çok şaşırdım çünkü ben o ana kadar e, Türk olduğum vesaire hiçbir şey söylememiştim. E, sonrasında dedim ki hani evet ama nereden bildiniz yani? Çünkü çok şaşırdım. Ben hiç söylemeden nasıl bilebilir vesaire. Neyse sonra dedi ki ya dedi Türkler çok iyi Korece konuşuyorlar falan e, dedi. O yüzden hani e, Türk olduğunu tahmin ettim. Hani sen de Korece konuşuyorsun falan dedi. Ben çok şaşırdım öncelikle. Çünkü e, ya böyle bir şey tahmin edeceğini hiç beklemiyordum. Hani benim videomu görür mü, görmez mi o abi bilmiyorum ama görürse de buradan ona selamlar. Neyse sonra işte ben Seul'e gittim bir şekilde. Ee, orada vakit geçiriyorum. Çok defalarca yani bir yere gezmeye gittiğimde veya metrodayken veya başka bir yerde ne bileyim kafede, restoranda otururken hani gelip soranlar oldu. Nerelisin, nereden geldin vesaire şeklinde. Bu arada hani yabancı olduğum için herhangi bir dışlanma ya da hani kötü bir olay yaşamadım.
Ne oluyor genellikle? Yabancı olduğunuz için sadece dikkat çekiyorsunuz sonuç olarak orada. Ve hani insanlar size aa bu yabancı nereden geldi acaba hani gibi böyle düşünerek bakıyorlar ama bu kötü anlamda asla değil bence. Her neyse, genellikle bana sorduklarında ben onlara Türkiye'den geldiğimi söyleyince öncelikle çok şaşırıyorlardı. Aa sen Türk müsün, Türkiye'den mi geldin e, falan diye ve çoğu da bana şunu söyledi. Aa Türkiye'den mi geldin? Orası bizim kardeş ülkemiz. Birçoğu bana bunu söyledi. Bu yüzden bana nereli olduğumu sormadan önce insanlarla aramda böyle biraz daha mesafe vardı ama ben onlara Türkiye'den geldiğimi söyleyince sanki böyle o mesafe aradan kalktı gibi hissettim ben onların bana verdiği e, tepkiler e, sebebiyle. Yani gerçekten ben onlara Türk olduğumu söylediğimde bana çok sıcak e, yaklaştılar ve hani mutlu oldular, biliyor musunuz? Gerçekten ben Türkiye'den geldim deyince gerçekten böyle mutlu oldular. Aa Türkiye'den mi geldin? İşte orası bizim kardeş ülkemiz değil mi? Falan bu şekilde e, konuştular. Bu yüzden ben herhangi bir şekilde bunun kötü bir e, yanını ya da bunun kötü bir ya ben herhangi kötü bir olay yaşamadım e, Türkiye'den gelmemle ya da genel anlamda yabancı olmamla ilgili aslında orada. Ve tam tersi bana Türkiye'den geldiğim için çok sıcak davrandılar. Dediğim gibi ben onlara Türk olduğumu söyleyince aradaki o bariyer, engel böyle kalktı gibi hissettim ve gerçekten tepkileri de çok çok hoştu e, benim için. Hani bunu gördükten sonra kendim gerçekten hani şey hissettim. Ya gerçekten biz galiba burada seviliyoruz. Hani ben bu şekilde hissettim. Ve tabii ki bu beni ister istemez hem Korelilerle hem de Güney Kore'yle biraz daha böyle e, yakınlaştırdı diyebilirim. Çünkü hani şöyle düşünün, bir eve misafirliğe gidiyorsunuz örneğin ve ev sahibi size çok iyi davranıyor, çok sıcak davranıyor, işte böyle sizinle ilgileniyor vesaire vesaire. Hani siz orada kendinizi çok çok daha rahat hissedersiniz değil mi? Ben de aslında Güney Kore'ye gittiğime tam olarak böyle hissettim. Çünkü dediğim gibi Türkiye'den geldiğimi söylediğim anda bana çok daha sıcak davranmaya başladılar. Ve tabii ki ben de kendimi daha rahat, daha mutlu hissettim. Evet, çok aslında sorulan bu soruya da cevap vermiş oldum bu video sayesinde. O zaman videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer Kore ve Korece ile ilgileniyorsanız kanalımdaki diğer videolara göz atabilirsiniz. Veya aynı zamanda kanalıma abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.